Yok, bu böreğin şeker miktarı için özel bir uğraş var yani. Ben bunu anlıyorum artık.
Sen şimdi harbiden buluşacak mı bu herifle?
Evet, para lazım.
Açık arazide sikişmek isteyen manyakla.
Evet. Niye? Ya evet, biraz böyle kro bir tip. Onu ben de anladım ama güzel de fantezi ha. Ne oldu lan? Utandın sen ha. Yanaklar falan bir döndü rengi.
Yasemin güzel fantezi ne ya?
Güzel anlamında hani gelme istersen sen.
Saçmalama. Gider orada bir yerde beklerim.
İyi, sen bilirsin.
Anasını bacısını sikeceğim bu sapıkların. Tamam. Nerede bir manyak var bizi buluyor zaten amına koyayım.
Ama sen niye geldiğimizden beri benim kafamı sikip duruyorsun? Hadi kalk. Hadi kalk, daha beni Etiler'e götüreceksin hadi.
Ne etileri ya?
Koraycığım saçlarımı yaptırıyor. Hem de özel, özel bir kuaförde tabii. Karısına benzeyeyim diye ama olsun. Bak bekle. Özlüyormuş kıyamam bak şimdi.
Karısını sikeyim Yasemin.
Hiç demeseydin keşke.
Tamam.
O şekilde bir cümle hiç yakıştıramadım sana.
Tamam.
Hiç. Önce bir Allah'tan rahmet dileseydin ya. Hadi kalk. Yakışıyor mu hiç sana ya? Merhumeye. Hı?
Ya siktir merhametini kalk hadi ya.
Oo! <laughs> Dur tamam. Dur.
Sen bu